3. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 28 Cevapları Anka Kuşu ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 3. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 28 Cevapları Anka Yayınevi. C. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruların doğru cevabını işaretleyelim. 1. Aşağıda verilenlerden hangisi, dünyanın şeklinin küreye benzediğinin göstergesidir? A. Çöllerin düz bir şekilde olması. B. Dağların farklı yükseklikte olması. C. Deniz kıyısına yaklaşan geminin önce dumanının görülmesi. Cevap C2. Su katmanının içinde aşağıda verilenlerden hangisi yer almaz? A. Dağlar. B. Göller. C. Denizler. Cevap A3. Taş, toprak ve kaya parçalarından oluşan katmana ne denir? A. Su katmanı. B. Kara katmanı. C. Hava katmanı. Cevap C4. Aşağıdaki bilim insanlarından hangisi, dünyanın şekliyle ilgili çalışmalar yapmamıştır? A. Thomas Edison. B. Magellan. C. Arist. Cevap A5. Aşağıdakilerden hangisi kara katmanını oluşturmaz? A. Ovalar. B. Deniz tabanları. C. Hava. Cevap B3. Sınıf Anka Kuşu Yayınevi Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 28 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.